En iyi 10 Leyla ile Mecnun bölümü IMDb puanlarına göre. 10. sırada hayat damarlarından tutar zorla içine çeker insanı bölümünü görüyoruz.
Ama eğer atlayacaksak da beraber atlarız.
Mecnun'un 2023 yılına gidip alternatif bir geleceği yaşadığı Fake to the Future bölümü 9. sırada.
Tipe bak, hizaya gel. 2023 yılında yaptığım espriye bak. Allah'ım kafayı yiyorum ben galiba.
8 numarada ölümün kol gibi gezdiği 84. bölüm var.
Ne demişler? Uçurumun kenarında bile olsan sırf hayata gıcıklık olsun diye gülümse.
Kaç. Allah ölümün bile hayırlısını versin.
Dizinin finali 144. bölüm Uzaktan Kumanda kendine 7 numarada yer bulmuş.
Çok bekledim be Mecnun. Yani daha da beklerim ama artık canım yanıyor.
Dizinin kaderinin değiştiği, oyuncuların değiştiği, Mecnun'un bölüm boyunca Leyla'ya ulaşmak için çaba sarf ettiği, kimi vedalarda hoşça kal denilmez yani 30. bölüm 6. sırada.
Bana bak serseri. Sana benim verecek kızım yok.
İsmail abinin tek aşkı Şekerpare ile geçirdiğimiz 17. bölüm Bu Kıza Kadar 5. sırada.
Bak kuş. Hadi bay bay.
Ah deli.
Tam o gemi bir daha gelmeyecek dediğimiz sırada çıka gelen 105. bölüm yeniden 4. sırada kendine yer bulmuş.
Ne oldun sen?
Influencer.
O ne lan? Ne oldun?
Influencer.
Influencer mı? Biz seni mühendis, doktor olacaksın diye beklerken sen YouTuber mu oldun?
3. sırada ilk sezonun finali Hoşçakal'ı görüyoruz.
Ben gemide olacağım ya. Her gün el sallayacağım sana o gemiden. Sonra geleceğim seni de alacağım. Beraber çekip gideceğiz buralardan.
İkinci sırada Erdal Bakkal'ın İsmail abi üzmeye çalıştığı Günaydın bölümü var.
Sen çok güzel bıyıklı bir baba oldun.
Ve zirve. Yıllar boyu bizim yüzümüzü güldüren ancak çeşitli nedenlerden dolayı final yapmak durumunda kalan dizinin Giden Döner mi bölümü yani 103. bölüm 1. sırada.
Ben Mecnun değilim artık.
Bu videoyu da ne yapıyorsun?
Bazen ağzının dediğiyle kulağının duyduğunu tuttuğu hiç ben görmedim hayatımda.
Dediğin arkadaşınla çatır çatır paylaşıyorsun.